Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Rusya'dan Türkiye'ye flash teklif. Değerli izleyenler, Rusya hükümeti Türkiye'den alınan domates kotasının üç yüz bin tona yükseltilmesini teklif etti. Rusya Tarım Bakanlığı, Türkiye'den alınan domates kotasının iki yüz elli bin tondan üç yüz bin tona yükseltilmesini teklif etti. Açıklama Rusya hükümetinin internet sitesinde yer aldı. Rusya Federal Gümrük Servisi'nin taslağa ilişkin açıklama notunda yer alan verilere göre izin verilen iki yüz elli bin tonluk hacim söz konusuyken Türkiye'den Rusya'ya taze ve soğutulmuş domates ithalatının toplam hacmi dört Nisan itibariyle iki yüz otuz dört bin üç yüz yetmiş iki bin ton oldu. Açıklamada iş bu talimatname ile Türkiye Cumhuriyeti'nden Rusya Federasyonu topraklarına domates tedariğinin kesilmesini önlemek amacıyla değişiklikler getiriliyor ifadeleri yer aldı.